Evet arkadaşlar, iyi akşamlar, iyi akşamlar, hayırlı Ramazanlar tekrardan. Şimdi biz yine e, kıymetlilere doğru yola çıkmış bulunmaktayız. Bakalım e, bizim hanımefendi Esra bacımız ne hazırlamış, neler yapmış, neler göreceğiz. Bugün evde bir değişik bir hava var. Halaya alışamadan gitti. Yani tabii ki de giden, gidenin önüne e, durulmuyor. Gitmeseydi daha iyiydi. Yapacak bir şey yok. Ha, şimdi şu şekerparelerini de alayım. Hani neredeymiş o? Kral neredeymiş? Ah gelmiş. Gel gel. Gel aslan parçası gel.
Ay yaşa.
Ay yaşa be. Ay yaşa be. Ne yaptın abi?
Vallahi ne yapalım işte.
Vallahi kaymak gibi olmuşum, bırak.
Ya işte.
Bırak, kaymak gibi olmuş.
Böyle böyle gün geçiriyoruz.
Leyleğin ömrü lak lakından geçer.
Lak lakına.
Halayı da gönderdik.
Ya.
Hala da gitti. Kalıverseydi ne oluyordu? E, iki şey yapardık şurada hiç olmasa.
Ben sana dedim ama götürmedi. Laf anlamadı.
Yani
Kendine faydası yok. Kendine.
durmak istemedi.
O da burada duramaz.
Heh.
Hiçbir şey yapamazsa patates soyar. Hiçbir şey yapamazsa süpürge şey yapar.
Ha şeyi diyorsun. İş yapmadan duramaz. Onu mu diyorsun?
Ya duramaz. Yeter ki kalksın uykudan.
He. Uykudan kalkarsa duramaz. Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun abi.
Mal gibi yatar, mal gibi kalkar.
Deme öyle canım. Aban o senin. Aban öyle şey söylenir mi?
Oğlum dörtte yatıyor, dörtte. Gece dörtte yatıp da sabahla on ikide kalkılmaz.
Allah aşkına. Ha, sana, sen de ayak uyduramadın o oraya. Tabii sabah saat sen kaçta yatıyordun?
Yok ben yattım canım, ben onda da dokuzda da. Bak kimse bir şey diyen olmadı. Gamze'nin odasında yattım ben.
Sen yattın kalktın. Bakalım.
Kalktım, çorbam murbam, çayım mıyım hazır.
Oh. Kebap. Ama Emine ile barışmam diyorum.
Yok.
Bak.
O bitti gayrı.
Bir karton sigara getirecekmiş sana.
He?
Bir karton sigara getirecekmiş sana.
Vallahi içmem.
İçmez misin?
Vallahi içmem.
Eyvah eyvah eyvah. Estağfurullah.
Zehir lazım diye, zehir.
Lan lan. Lan yavaş lan.
Ya ne yapıyorsun oğlum ya?
Nasıl bir giriş abicim o ya? Mal mısın mal ya? Vallahi billahi.
Çatma yarim kaşlarını. Lan geri zekalı. Sen kabahatlısın mal. Bir de bakıyor. Bu bakmak ne oluyor ben onu anlamıyorum ya. Bir, bir insana trafikte niye bakıyorsunuz abi? Böyle değişik değişik bakıyorsunuz ya. Onun amacı ne acaba? Yapacaksan inersin arabadan aşağı. Çek lan kenara dersin. Yaparsın erkekliğini. Bakarak öyle hı hı. Okuz gibi. Ya Ela amcan sözde arabanın motorunu yapacaktı. Arada bir mesela bir hafta bir gün yanıyordu, bir hafta yanmıyordu. Amcam bir şey takıyorum diye taktı. Bir haftadır hiç ışık sönmüyor. Yapıyorum derken bozanlardan bir tanesi de bu. Senin bu bebek işte anlamıyor.
Eh.
Senin bu bebek zalım zalım.
Vallahi benim oralara aklım ermiyor oğlum.
Ermez mi kral?
Yok, ne yaparsa yapsın.
Yapsın ne yaparsa yapsın.
Bırak.
Köye her yere kamera takmış.
Ha.
Köye her yere kamera takmış.
İyi bokmuş.
Yemiş değil mi? Kimi izleyeceksek artık. Orada kediyle köpek de geliyor, onlara bir şeyle yaparız. Berkay şimdi seni özlemiştir. Ah dedem. Dedem diyor.
Saksının üstüne garaç yapıyor. Yaptırıyor.
Ha, bagaj.
Bagaj.
Evet.
Hazır bagaj.
Aynen bagaj yaptım taksinin üstüne.
Çamaşırları koyacağımız.
Ha. Bir de o çıktı. Bir de o çıktı. Bagaj. Tabi yaptırır. Ne olacak ki? Para çok. Biz para arıyoruz. Adam bagaj yaptırıyor. İşte dayı yapacak bu böyle bir şey. Bu bunun da huyu bu. Değiştiremezsin kimseyi. Kimseyi değiştiremezsin. Çatma yarim kaşlarını. Havalar güzelleşsin artık ya. Yaz gelsin ya. Soğuk hiç güzel değil baba ya.
Ha.
Soğuk hiç güzel değil ya soğuk.
Soğuk oğlum, soğuk mevsimi. Daha var.
Ne zaman ne zaman ısınır bu havalar?
Nisan'da
Nisan'a kadar böyle soğuk gider mi?
gider.
Aa gece burada kazaya geldim. Burada burada. Şu az aşağıda.
Evet, evet dondu.
Buzlanmış burası komple.
Don, don tutar.
Ge- gelen araba kayıyor, giden araba kayıyor.
Kayar, kayar oğlum. Kayar.
Vallahi millet şaşırmıştı. Ne yapacaklarını bilmiyorlardı.
Kayar.
Kaymış. Küçüğüm. Daha küçüğüm. Ne yapacağız? Ben bugün zaten bu mahallede nöbetçiyim. Bugün bu mahallede nöbetçiyim.
Şu arkada.
Yukarıda.
Ee,
Ela senin eski voleybola gittiğin okul var ya.
he.
Onun hemen az üstündeyim.
Ee, iyi, Allah güç sağlığı versin be yavrum, çalış çalış. Allah'ım inşallah bir gün olur, nasip olur.
İnşallah. Biz emekli olabilir miyiz sence kral?
İnşallah olursun yavrum, olursun.
Hiç. Hiç gözüm şey yapmıyor. Hiç böyle hiç güvenemiyorum ya.
Yok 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 yok. Olursun oğlum.
İnşallah da zor gibi geliyor kral. Emekliliğin tadını siz çıkardınız.
İnşallah.
Vallahi sen de şanslısın, Murat da şanslı ha bu konuda. Bak sen de erken emekli oldun, Murat da aynı şekil. Demek ki siz Murat'la aynı kaderi yaşıyorsunuz.
Evet. Aynı.
Aynı değil mi?
Aynı.
Maşallah. Maşallah, maşallah. Ben de diyeceksiniz arkadaşlar bu adamın başka kıyafeti yok mu? Vallahi hep nöbetlerdeyim.
İnşallah. İnşallah sana da nasip olur.
Allah inşallah. Hep çalışıyorum. O yüzden nöbet, iş, nöbet, ev, nöbet, nöbet, ev, nöbet. Başka bir şey yok. Bu aralar böyle. Vallahi bu da bana çok daralttırdı benim. Bunaldım ama yapacak bir şey yok. İşimizin başındayız yine bak. Oramız ağrıyor, buramız ağrıyor diye rapor mapor almıyoruz. Çalışıyoruz. Gücümüzün yettiği yere kadar çalışacağız. Ya kral. Kar Kara Nuriye'nin kızı burada oturuyor.
Öyleymiş ya.
Ya.
Ne oluyordu bilmiyor ki, gelmedi bir daha.
Bir kere hastanede gördüm onu. Hastalanmıştı. Yatıyordu hastanede Marmara'da. Bir baktım bu.
Ee,
Elma kırk dört liraymış. Marul on dokuz lira. Soğan yirmi dört lira. Berkay biliyor muymuş geleceğimizi? Ela. Sen şimdi buradan voleybola kaçacaksın ha? Vallahi iyisin. Patates yirmi dört lira. Domates elli dokuz lira. Ay maşallah lan lan bu millet ne yapacak dayı ya? Emekliye zam şu kadar, kiraya zam bu kadar. Tüh.
Hadi bakalım. Kralın kurban parası da birikiyor. Ben de senin gibi kurbana kadar para biriktiriyorum. Sana borcumu ödemek için.
İnşallah.
İnşallah. Yoksa kesemeyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Adam king. Adamın günü kime?
Ben bakarım oğlum sana.
Bana mı? Vallahi bakar mısın?
Benim, benim kurbandan girsin.
Yirmi.
Girsin.
Tamam abi o zaman. Ben kesmeyeyim bu sene o zaman.
Ya elli, elli iki kilo et geldin yeter.
Yeter. E o zaman ben kesmeyeyim bu sene.
He?
Ben kesmeyeyim o zaman bu sene.
E, kesme oğlum. Tamam.
E sen bakarsın. Bakarım dedin.
Bakarım, bakarım ben sana.
Düşünelim bunu.
He?
Bunu ben bir düşüneyim.
Tamam.
Bir düşüneyim, karar vereyim sana.
Tamam, tamam.
Ama sen beni yine listeden çıkartma. Gidip başka adam bulma. Tamam mı?
Yok, bulurum.
Ha, bulma.
Hayır.
Bulma ya.
Hayır, on gün kalımı bulmam lazım.
Tamam, on gün kalmaya da ben sana cevap veririm. Cevabımı netleştiririm ben sana. Sen hemen gider gitmez adam bulma.
O zaman, o zaman kesmeyeceğim.
Tamam, cevabımı veriyorum. Şu anda karar verdim. Keseceğim.
Tamam.
Tamam. Ben de sendenim.
İnşallah, inşallah.
İnşallah, inşallah.
Allah erdirirse.
Allah erdirirse Allah. Bak kavga ediyor.
İnşallah.
Vur lan! Vur lan! Vur!
İnşallah.
İnşallah, inşallah. İnşallah babacığım. Her yer ağız diş dayı, her yer dişçi lan, bu kadar dişçi para kazanıyor mu bunlar ya? Baksana burada dişçi olmuş. Her yer diş hastanesi. Diş sağlığı polikliniği. Abi bu Gözdağ'ın, bu Veli Baba'nın trafiği de bitmiyor ki ya. Biter mi bu hasret? Biter mi bu gurbet? Biter mi? Biter mi söyle. Sen başka yerlerde, ben başka yerlerde. Geçer mi bu hasret söyle. Hava kapalı, güneş gözlüğü takmış. Selektör çakıyor herkese. Ya bu millet de şaşırdı dayı ya. Vallahi millet de şaşırdı abi. Şimdi dede ile torunu kavuşturacağız bakalım. Özlemiş mi bizim keranacı Berkay? Tosun Berkay. Bugün bana ne demiş o Ela Ses'te, sen bir şey anladın mı?
Hiçbir şey anlamadım.
A
Öyle bir şey diyor ama.
Amca diyor, babam diyor kralın torunu var başka yerde dedi. Dedi mi diyor, bir şey diyor, anlamadım ben ya. Başka yerde torun mu varmış acaba kralın?
Az kaldı, az, az. Az daha sabır. Saat kaç? kırk üç geçiyor. Bugün kaç? elli beş geçe mi? Kaç geçe kral bugün?
on iki geçe.
Oo, ha şey erken alındı. Pardon tabi. Sahur erken aldı. Sahur beş. beş elli dört o zaman.
Yatsı otuz bir geçe.
Yatsı otuz bir geçe. Aynen, yatsı otuz bir geçe ise on iki geçe doğru. Şimdi zaman geçtikçe tabi artık geriye geriye gelecek. Nereye gelecek? Seneye Mart şeyde Şubat'ta başlayacak herhalde. Canımı canına, canımı canına katarcasına, ömrümü uğrunda harcarcasına, ayneler gibi. Bak o kadar pencere gitmiş, güneş nereye vurmuş? Bak ta sadece oraya vurmuş ha. Ne güzel bir şey lan. O pencerede olmak isterdim. O güneşe bakmak isterdim oradan. Ben yoga yapacağım artık ya. Yogaya gideceğim. Bacağımı ayıracağım hele. Oğlum bacağımı. Dilek ablana söylüyorum. Diyor ki çok basit diyor. Ben sana öğreteyim diyor. Fazlı'nın karısı Dilek var ya. Yogacı o. Nasıl öğretecekse ben nasıl yaparım oğlum? Dağlara düşünce hayat belki gele. Hemen biz bir geçelim baboş. İki dakika şuradan da araba gelmese kebap. Ha motor geldi. Gelmez gibi bir ihtimalimiz yok. Bak çiçek açmış ne güzel. Oh. Erikler çiçek açmış, böcekler ötüyor, kuşlar uçuyor. Ömür geçiyor, hayat bitiyor. En sonunda arkaya dönüp bakıyorsun, abi ne yaptım diyorum bu zamana kadar. No, hiçbir şey. Ev aldım, araba aldım. E başka başka ne yaptın abi? Nereye nereye gittin? E işte evi, arabayı yaptık. Her sene arabayı yeniledik. Zaten evi bir kere alıyorsun, yirmi senelik ev duruyor. Ondan sonra babana babana selam söyle. Süleyman amcamın selam vardı.
Satıyorlarmış burayı baba.
Nereye?
Aya ön üst katı. Dört buçuk milyon istiyormuş.
Kimin idi orası şey mi?
İbrahim, İbrahim.
Ha.
Hadi atlayın.
Nereye koyacağım?
Şuraya koyarım ben arabayı, siz atlayın. Yok yok, babaannemle şey çekiyorum. Hadi. Evet. Biz yine kıymetlerin evine geldik. Bakalım. Şimdi bunlar birbirlerine mutlu bir aile, mutlu bir evlat, mutlu bir e, kaynana, mutlu bir kayınpeder ama mutlu bir koca değil. Mutlu bir karı değil. Olsun. Olsun basın. Hadi.